Kamuda 15 Temmuz sonrası Fethullahçı terör örgütüne üye olduğu gerekçesiyle memurların açığa alınmaları devam ediyor. Bir taraftan da kurumlar yeni alımlar yapıyor. Bu alımlarla kamuya alınacak personel sayısı 50 bini bulacak. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş'un yaptığı açıklamaya göre 9 bin bay, 1000 bayan olmak üzere 10 bin polis alınacak. Sağlık Bakanı Recep Akdağ, sene sonuna kadar 20 bine yakın sağlık personelini göreve başlatacaklarını açıkladı. Milli Eğitim Bakanlığı ilk etapta 15 bin sözleşmeli öğretmen alacağını duyurmuştu. Bununla ilgili başvurular 11 Ağustos'ta sona erdi. Sözlü sınavla alınacak öğretmenlerin atamaları ise 10 Ekim'de yapılacak. Memur alımlarından en dikkat çekeni ise Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün yapacağı personel alımı oldu. 25'i asistan, 63'ü stajyer olmak üzere hava trafik kontrolünde çalıştırılmak üzere 88 personel alınacak. Adayların KPSS P3'ten en az 70 puan almış olmaları gerekiyor.
İyi olduğunu düşünüyorum yani. En azından geçim sıkıntısının biraz daha gerilediğini, ekonominin biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum yani. Asgari ücretten kurtulmuş olur en azından Türkiye.
Vallahi söyleyeceğim şey, vatandaş bir sürü gençler var, yararlansın yani. İyi olur boşta kalan gençlerimiz için.
Başvurular şahsen veya posta yoluyla yapılacak. Stajyer hava trafik kontrolünün maaşı ise 4500 lira.
Vay, güzel para ya. Yani eğer öyle bir şey varsa bizi gitme şansımız var mı?
Yani onun detayları internet sitesinde daha yazıyor.
Yani muhakkak yoktur ama çok güzel bir şey. Eğer böyle bir imkan varsa tabii ki herkes faydalanabilir.
70 puan.
Tabii ki işsizler için. Yani girebilene öyle, başarabilene helal olsun. Ne kadar güzel bir imkanlarımız var. Yani inşallah girerler. Öyle bir şey de inşallah doğru bir şeydir yani.
Düşünüyorsunuz?
Vallahi çalışmayanları için iyi, okumuşları için, iş arayanlar için iyi. Yani ben emekli olduğu için pek ilgilenmiyorum. Kendim vinç operatörüyüm. Ama çalışmayan gerçekten iş ihtiyacı olan arkadaşlar için iyi yani bence. Benim görüşüm, fikrim bu.
29 Ağustos'ta başlayan başvurular 30 Eylül'de sona erecek.
Ya bu uzun bir konu. Böyle yani bu kısa sürede ayaküstü konuşulacak bir şey değil. Fakat bu gençlerin kendisinde de bir şeyler olması lazım. Sırf devletten beklememek lazım. Kendi yapabilecekleri işleri yapması lazım diye düşünüyorum.
Vallahi hükümet ne yaparsa yapsın, iyisini yapar. Az aşağı maaş vermesin de fazla maaş verene de ben bir şey demem. Benim anlayışım bu. Alsın, memleketin çocukları kazansın.